Biri bizi durdursun ya.
Bu cümle bir neslin aklına kazındı.
Volkan aşağı, volkan yukarı. İnsan sabır taşı olsa çatlar canım.
Alo.
Lan yine kıl peşine mi orada lan?
İş insanı Kubilay'ın kahkahası,
Timsah derisi gibi ya. Vallahi çok krokodil gördüm kendimi.
tahammül edilmesi zor esprileri
Ben Kubilay Peynircioğlu.
Tahsin Sütçüoğlu.
Ah ne kadar güzel. Ortalık mandıraya döndü öyle değil mi? <laughs>
ve ikiz kardeşi Gülenay'ın şarkıları.
Yalan dünya, fani dünya, beni benden... Aman, aman anırmaya başlama burada.
Tiyatro, dizi ve sinema oyuncusu Vural Çelik hayata veda etti.
Tamam efendim diyeceksin, baş üstüne efendim diyeceksin, emredersiniz diyeceksin. Bu kadar.
Oyuncu birkaç gün önce paylaştığı videoda hastane odasında serum alırken şu sözleri söylemişti. Ah ah, hastaneye geldiğim kadar dizi çekimine gitseydim yatlarım katlarım olurdu.
Ta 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 ta. Kızlar, beni özlediniz mi? Yalan söylemeyin, özlemişsinizdir canım. <laughs>
51 yaşında hayatını kaybeden oyuncu, 2014 yılında bir kalp krizi geçirmiş ve o andan itibaren sağlık sorunlarıyla mücadele etmişti.
Ne öyle başımda kazulet gibi dikilmiş beni sorguya çekiyor? Çok ağır ceza hakimi gördüm ben bunu ya.
Onun hikayesi 1973 yılında Ankara'da başladı. Okul yıllarında taklitleriyle güldürdüğü arkadaşlarından biri, gazeteye ilan veren Levent Kırca Tiyatrosu'na başvurmasını tavsiye etti. 1989'da Levent Kırca ile başlayan macera, Yasemin Yalçın ve Nejat Uygur'la devam etti. 90'lı yıllar boyunca bir demet tiyatroda farklı karakterlerle seyirci karşısına çıktı. 2004'te başlayan Avrupa Yakası dizisiyle kariyerinin en parlak dönemini yaşadı.
Aa, Kubilay.
Ne?
Ne haber?
Kubilay ve Gülenay Peynircioğlu karakteri çok sevildi.
Ama düşünüyorum da şimdi hakikaten böyle seninle evlenmeye karar veren falan biri çıkarsa herhalde ben onu oyarım yani. Kesin yani. <laughs> Ya ben de tam birini dövsem rahatlasam diyordum. Artık Allah affetsin. Gel lan buraya.
Dizinin senaristi Gülse Birsel ve oyuncusu Ata Demirer, sosyal medya hesabından arkadaşına veda etti.
Arkadaşım geçer misin yerine?
Abi beni saymayın. Ben fazla kalmayacağım. Niye sayıyorsun ki?
Bayrampaşa, Ben Fazla Kalmayacağım, Organize İşler gibi filmlerde rol aldı.
Unutma baba, akşam kalkan yapacağız.
Unutur muyum oğlum? Akşam birlikte kalkan yapacağız.
Kaptan?
Kaptan Junior.
Bana Bir Şeyler Oluyor ve Sen Hiç Ateş Böceği Gördün Mü isimli oyunlarda Yılmaz Erdoğan'la çalıştı.
Hem Facebook'ta, MySpace'te, Twitter'da, MSN'de, 24 saat internette tıkla bana, tıkla bana, tık tık.
Çelik, 2012-2014 yılları arasında Birol Güven'in senaryosunu yazdığı 80'ler dizisinde canlandırdığı Niyazi karakteriyle de çok sevildi.
Olur olur, bal gibi olur. Olur olur, bal gibi olur. Kaba kuvvetle varabileceğin tek yer karakoldur. Erko Plak.
Ulan olur mu olmaz mı ben sana göstereyim.